Merhabalar İkizler Burcu dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Artık Kasım ayı için kahve fallarınızı yorumlayacağım. Falınızı yorumlamadan hemen önce Aşıklar kartımdan bir kart, Melek destemden de bir kart seçeceğim sizler için. Aşıklar kartım aşk hayatınıza dair bir bilgi verecek olacak sizlere. Bakalım Aşıklar kartımızdan sizin için ne mesaj geliyor? Hemen şuradan şöyle bir tane seçiyorum ve diyor ki gerçek sevgi. Gerçek sevgi tükenmez, ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Ve bu kartın bir olumlaması aşkım gerçek olumlaması oluyor. Bu şu demek oluyor sevgili İkizler Burcu dostlarım. Hayatınızdaki kişi kimse onunla gerçek sevgiyi yakalayacaksınız ya da gerçek sevgiyi şu anda yaşıyorsunuz. Eğer hayatınızda kimse yoksa yakın bir zamanda gerçek sevgi hayatınıza girecek olacak. Hemen melek destemden de sizler için bir kart seçeceğim. Bakalım meleklerimizin size Kasım ayı mesajı ne olacak? Melekler neyi bilmenizi istiyorlar niyetiyle. Hemen bir tane kart seçiyorum ve kitaplar kartı geliyor sizler için. Yaşam amacın ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi veya satmayı içeriyor diyor kartım. Şu anda yaşam amacınızı sorguluyorsanız ya da aklınızda bir takım sorular varsa bununla ilgili bir destek bekliyorsanız bunu kitaplardan öğrenebilirsiniz mesajı veriyor. Ya da şu anda kitap yazmak gibi yeni hobiler elde edebilirsiniz. Ya da halihazırda e, yazarlığınız varsa kitabınızı e, gün yüzüne çıkartmak için uygun bir dönemde olduğunuzu sizlere söylüyor melekler. Hazırsanız Kasım ayı niyetine fincanımı açacağım. Neyse haliniz çıksın falınızda diyorum. Maşallah. Şurada gördüğüm görüntü sevgili dostlarım pozitif bir fincanınızın olacağını şimdiden sizlere bildiriyor. En azından Kasım ayında dağlar gibi birikmiş sıkıntılar üzerinizden atılıp gidecek inşallah. Mutluluk gözyaşınız var bir damla. Umarım bu gözyaşı içinizi rahatlatacak ve sizi huzura kavuşturacak olacak bir gözyaşı olsun. Dilerseniz sizler de şöyle fincanınızı incelerken ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakın bakalım falınızda neler var. Evet dostlarım.
Şöyle bir bakalım. Dostlarım, e, dediğim gibi e, pozitif bir dönemin içerisine giriyorsunuz ama bakın şurada şöyle bomboş bir alan, üstü kapatılmış bir boş alan, bir de bu boş alana taş atan siz duruyorsunuz. Bu alevler de, alevlere taş atmanız da size şunu söylüyor. Bakın siz tam şurada elinizde bir taş, bu alevlerin ortasına atıyorsunuz. Şu dönemde kafanızı karıştıran her neyse, enerjinizi emen konu her neyse ya da başlangıç yapmanız gereken, harekete geçmeniz gereken konu her neyse artık bununla ilgili hayatınızın taşını atacaksınız diyor fincanınız. Hayırlara vesile olsun. Bakın dostlarım, burada bir yılanınız var. Çok uzak bir konumda kalmış sizlere ve hemen onun size değdirdiği nazar, bir gözünüz burada çıkmış. Çevrenizde sizi çekemeyen birileri var. Bir düşmanınız var hayatınıza. Arada sırada böyle burnunu sokup çıkıyor gibi görünüyor ama buna karşı temkinli olun diyorum. Çünkü çokça nazar bu kişi tarafından üzerinize çekmişsiniz olarak görünüyor sevgili İkizler Burcu dostlarım. Hemen şöyle bir devam edelim. Bakın şurada böyle küçük küçük baloncuklarınız var. Ve o baloncukların üstünde şöyle şurada küçücük bir kardan adam figürünüz var. Çok silik bir şekilde çıkmış ama e, bu baloncuklar sevgili dostlarım bir takım hayallerinizin olduğunu bana söylüyor. Bu hayalleri artık bu dönemde çok fazla odaklanacağınızı sizlere bildiriyor. Ve bu hayallerinizi yavaş yavaş hayata geçireceğinizi bildiriyor. Yani kardan adam figürümün altında bu baloncukların çıkması bir hayalinizin olduğunu ve bu hayalinizde belki birilerinin dalga geçtiğini ama sizin bu hayalinizi artık gün yüzüne çıkaracağınızı ve hayalleriniz için adım atacağınızı sizlere bildiriyor sevgili dostlarım. Şurada birçok yolunuz çıkmış ama nedense hep üstü kapalı olarak çıkmış. Bir şekilde kapanan yollarınız olabileceği gibi bunlar. Aynı zamanda da e, size şunu anlatabilir sevgili dostlarım. Hayatınıza müdahale eden birileri var ve bu durum sizin çok fazla canınızı sıkıyor. Belki şu andaki e, işinizdeki müdahaleler hayatınızı sıkıyor, canınızı sıkıyor. Belki eşiniz, belki işte aileden biri, birileri canınızı sıkıyor olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Ama e, bu canınızı sıkan her kimse kısa bir zamanda bununla konuşma yapmanızın vakti gelmişti diyebilirim sizlere İkizler Burcu dostlarım. Şurada size sırtını dönmüş birisi var. Hemen o taş attığınız yerin üstünde, onu da gözden kaçırmayalım.
Ee, bir zamanlar böyle size sırtını dönmüş, böyle eskiden tanıdığınız birisi aniden karşınıza çıkacak ve e, sizinle barışmak için yol yapacak diyebilirim. Şu aralar kimle küsseniz, kiminle dargınsanız bir barışma görüyorum falınızda. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun. Şurada bir çember var sevgili dostlarım ve çemberin etrafında da iki kişi böyle e, yer değiştiriyorlar gibi görünüyor. Bu çember aslında bana platonik olarak birilerinin size duygu beslediğini ya da sizin platonik olarak birilerine duygu beslediğinizi gösteriyor. Ama bu şu demek oluyor ki e, bu kaçış ya da bu birbirinizi görememeyiş artık bir son bulacak ve e, kısa zamanda karşı karşıya geleceksiniz umarım diyorum. Platonik aşkınız gerçek olabilir mesajı da içeriyor aynı zamanda sizler için sevgili dostlarım. Hemen şöyle bir devam edelim. Şurada bir kartal figürünüz çıkmış. Kartal figürünüzün yanında da irice bir balığınız var sevgili dostlarım. Bu şu demek oluyor, size gelecek olan bir kısmet var. Bu kısmette de birilerinin gözü var. Bu akrabalar olabilir, e, iş yerinden biri olabilir ya da kardeşler arasında olabilir ama e, şey olarak değil yani, hani böyle eşler, çocuklar kısmetinize mani olmak gibi değil de hani daha çok nedense sosyal çevreden ya da akrabalardan biri bir kısmetinize e, göz dikmiş, engel olmaya çalışıyor gibi bir durumunuz var. Hayırlara vesile olsun. Şöyle e, fincanınızın dış kısmında küçük küçük kuşlarınız var. Uzun vadede alacağınız önemli haberler var. Resmi işlerinizle alakalı bir gelişme şu dönemde yaşayabilirsiniz. Resmi bir haberiniz var. Hemen şöyle bakalım. Fincanınızın diplerinde sevgili dostlarım bir el figürü var. Burada e, bir eril figürü var daha doğrusu. E, biraz davranışlarınıza dikkat etmeniz gereken bir durumda olabilirsiniz. Baba, patron, amca, dayı gibi karakterlerle ilgili hayatınızda gelişmeler var. Hayatınızda sizden beklentisi olan bir eril kişi var sevgili dostlarım. Sanki bir şeyin tamamlası, tamamlamanızı bekleyen, yani bir şeyi tamamlamanızı bekleyen birisi var. Bir erkek olarak görünüyor. Belki eşiniz de olabilir ya da erkekseniz babanız, patronunuz ya da bayansınız aynı şekilde eşiniz, patronunuz, amcanız. Birileri e, sizden bir şeyi tamamlamanızı bekliyor ve bu yarım kalmış ya da e, bir türlü tamamlayamadığınız işi şu dönemde tamamlamanız için bu kişinin de iradesi ve baskısıyla bir tamamlanma durumu için, içerisinde olacaksınız diyorum. İletişim konusunda çok açık bir döneme giriyorsunuz.
Ama e, bu dönemde yapmanız gereken şey sakin kalmanız olacaktır sevgili dostlarım. Sizin düşündüğünüz bir durum var, aklınıza takılmış bir konu ama e, kafanızda fazla bu konuyu kuruyorsunuz. Bu konu hakkında fazlaca kötümser olarak çıkmışsınız. Bu konu para ödemeye, alacak verecek konuları da olabilir. Siz e, sevgili dostlarım ne kadar kötümser hissederseniz hissedin bu konuyla alakalı, işte alacak verecek ya da e, ödeme gibi konularda ne kadar kötümser hissetseniz de olaylar sizin lehinize gerçekleşecek ve bir rahatlama Kasım ayında sizler için olacak diyorum. Ama yine de parasal konularda risk almamalısınız ve abartı, abartılı harcamalara dikkat etmelisiniz diyorum sevgili dostlarım. Özellikle şu dönemde hayallerinizin devreye gireceği bu dönemde abartılı harcamalardan kaçının mesajı içeriyor fincanınız benden söylemesi. Sevgili dostlarım, kıymet verdiğiniz bir insan ama şu anda uzaklarda olan biri yakın zamanda size bir telefon açıp sizden yardım talep edebilir. Zorlandığı bir konu var ve burada sizin fikirlerinize çok ihtiyacı var olarak görünüyor. Bu fikirleri verirken çok dikkatli olun. Çünkü verdiğiniz bütün fikirleri harfiyen uygulayacak birisi olarak görünüyor. Dilerseniz hemen şöyle bir tabağımıza da bakalım. Evet. Sıkıntılar, ağırlıklar, yükler üzerinizden akıp gittiği gibi hanenizden de uçup gidecek inşallah diyorum. Hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun sevgili dostlarım. Hemen şöyle bakalım. Parça parça da olsa düşüyor sıkıntılarınız. Şöyle niyetinize bir bakalım. Bir niyetiniz var. Ee, bu niyetiniz sanki bir başvuru sonucuyla alakalı olarak görünüyor. Ee, yani bir onaylama çıktı. Bakın burada bir onaylama var. Çarpı gibi mi olacak dedim ama onaylandı olarak görünüyor. Herhangi bir başvurunuzla alakalı dileğiniz, niyetiniz bu zamanda onaylanacak olarak da görünüyor. Dostlarım, haneden birilerinin ya da sizin böyle e, ufak gördüğü sağlık problemi var. Özellikle uyku problemleri, baş ağrıları gibi problemler. E, bu problemleri küçük görmeyin. Sağlık konularına çok dikkat edin diyorum. Özellikle tekrar eden bir e, ayrıntı varsa hayatınızda ona yoğunlaşın ve onun için artık bir şeyler yapın diyor tabağınız. Çünkü e, ilgilenmediğiniz zaman durum daha kötüye gidebilir mesajı veriyor. Sevgili dostlarım, Hane içinde anlık reaksiyonlarınız var sevgili dostlarım. Böyle anlık sinirlenmeler, anlık öfkeler var. Bunlara aşırı tepki vermeyin. Çünkü bunlar gelip geçici şeyler. Herkes çevresinden biraz etkileniyor bu dönemde. Hepiniz bir koşturmacanın içinde hareketli olarak çıkmışsınız. Bunun için anlık reaksiyonlara dikkat edin diyorum. Hane içine alınacak olan bir eşya olduğunu görüyorum. Böyle çok isteyip de el birliğiyle herkesin böyle ortaklık yapıp aynı anda para katıp almak istediği bir şey. Bunu da Kasım ayının sonuna doğru alacaksınız inşallah diyorum. Adında ya da soyadında C harfi geçen biri sevgili dostlarım, e, bu kişiye karşı biraz dikkatli olun. Bu da hanenin içine girip çıkıp ortalığı karıştırabiliyor. Keza bakın burada iri iri gözler, altında C harfi, sürekli gözü kulağı hanenizin üstünde olarak da çıkmış. Dostlarım özellikle uzakta çocuğu olan varsa ya da uzakta ailesinden bir ferdi uzakta olan biri varsa onun da bu yakın zamanda uzaktaki o kişiyle ilgili çok müjdeli bir haber alacağını söylüyor fincanınız. Bugünlük benden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.